Gelene bak. Olay yerinde bile rahat yok.
Kolay gelsin müdürüm. Cinayet şube devralıyor olayı.
Öyle mi? Neden?
Emir öyle.
Ne oldu? Üstümüze saldığınız köpek geberdi gitti, tutuştunuz değil mi?
Ali.
Abi bırak ya.
Tamam.
Ekip arkanda diye dayılanma. Baş başa da görüşürüz, unutma.
Lan senin.
Orospu çocuğu!
Komiserim, komiserim durun. Yapmayın.
Beyler ayrılın.
Bırak, bırak, bırak!
Çekil.
Geri çekil. Gel buraya! Gel, gel! Bak şuraya bak! Bak lan bak! Bak adamına bak! Zekeriya'ya iyi bak! Hepinizi bu köpek gibi geberteceğim. Bir gün böyle karanlık boktan bir yerde keseceğim gırtlağınızı. Keseceğim. Kendi adamlarınız gelecek cesedinizi almaya. Müdürüm!
Mesut tamam.
Duydun mu lan? Duydun mu? Rıza Baba'ya yaptığınızı yanınıza bırakmayacağım. Yalvartacağım ulan hepinizi. Yalvartacağım. Bize bulaştığınızda pişman edeceğim sizi.
Savcıyı da ayarlamışsın. Müdürün zaten izinde. Evrak tamam. Cinayet sizindir Yakup komiser. Hayrını gör.